Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Lemalar adlı eserin 20. lemasında İslamiyet'e hizmet eden ne kadar cemaatler, tarikatlar, hizmet grupları varsa onların aralarında olmaması gereken ihtilafın kaynağında ne var? Neden ehli iman grupları ihtilaf ediyor? Bunun çaresi ne olabilir? Onların izahını yapan Bediüzzaman Hazretleri, ehli dalalet, ehli dünya dediğimiz dinle alakası olmayanların kendi aralarında ittifak etmesi de ilginç. Onlar ittifak ediyor, ehli iman ihtilaf ediyor. Temelde ne var? O problemi ortaya koyan Bediüzzaman, sonra da Kur'an eczanesinden bu hastalığa çareler ifade ediyor. 6. sebebe kadar geldik. Şimdi oradan devam edeceğiz. Ehli hakkın ihtilafı namertliklerinden, himmetsizliklerinden, hamiyetsizliklerinden olmadığı gibi gafletli ehli dünyanın ve ehli dalaletin hayat-ı dünyeviye ait işlerde samimane ittifakları dahi mertlikten, hamiyetten, himmetten değildir. Belki ehli hakkın ekseriyetle ahirete ait olan faydaları düşünmekle o ehemmiyetli ve kesretli meselelere hamiyeti, himmeti, mertliği inkısam eder. Himmeti bölünür yani. Hakiki sermaye olan vaktini bir meseleye sarf etmediği için meslektaşlarıyla ittifakı muhkemleşmiyor, sağlam olmuyor. Çünkü meseleler çok, daire dahi geniştir. Gafletli ehli dünya ise yalnız hayatı dünyeviyeyi düşündüklerinden onların ahiretle alakalı bir zihniyetleri yok. Bütün hayatları varsa da yoksa da bu dünya. Sadece bu dünyayı düşündüklerinden bütün hissiyatıyla ve ruh ve kalbiyle şiddetli bir surette hayat-ı dünyeviye ait meselelere sarılır ve o meselede ona yardım edene kuvvetli yapışır. Ve hakikat noktayı nazarında beş paraya değmeyen, Ve ehli hak ona 10 para kıymet vermeyen meselelere divane olmuş elmasçı bir Yahudinin 5 paralık cam parçasına 5 lira fiyat verdiği gibi 500 lira kıymetindeki vaktini o meseleye hasreder. Bütün gücüyle dünyaya çalışır. Elbette bu kadar fiyat verip ve şiddetli hissiyatla sarılmak, batıl yolunda dahi olsa samimi bir ihlas olduğundan o meselede muvaffak olur ve ehli hakka galebe eder ehli dalalet. Bu galebe neticesinde ehli hak zillete ve mahkumiyete ve tasannuğa ve riyaya düşüp ihlası kaybeder. O namert, himmetsiz, hamiyetsiz bir kısım ehli dünyaya dal kavukluk etmeye mecbur olur. <clears throat> Ey ehli hak! Ey hakperest ehli şeriat ve ehli hakikat ve ehli tarikat! Bu müthiş maraz-ı ihtilafa karşı, aranızdaki ihtilaf hastalığına karşı birbirinizin kusurunu görmeyerek yek diğerinizin ayıbına karşı gözünüzü yumunuz. Yani ehli iman cemaatleri birbirlerinin kusurunu araştırmak durumunda olmamalılar yani. Gözünüzü yumunuz o ayıplara karşı. Ve izâ merru billâgvi merru kirama, edebi Furkani ile edepleniniz. Yani Furkan suresinin 72. ayet-i kerimesi bu. Meali şerifi de şöyle: boş sözlerle, çirkin davranışlarla karşılaştıkları zaman izzet ve şereflerini muhafaza ederek oradan geçip giderler. Yani müminleri tarif ediyor Cenab-ı Hak. Boş sözlerle, çirkin davranışlarla karşılaştıkları zaman izzet ve şereflerini muhafaza ederek oradan geçip giderler. İtişmeye, kakışmaya, nizaya, çekişmeye girmezler. Ve harici düşmanın hücumunda dahili münakaşatı terk etmek, iç tartışmaları terk etmek ve ehli hakkı sukuttan ve zilletten kurtarmayı en birinci ve en mühim bir vasfe-i uhreviye telakki edip, yüzler ayat ve ehadis-i nebeviyenin, yüzlerce ayet ve hadis-i şeriflerin şiddetle emrettikleri uhuvvet, yani kardeşlik, muhabbet, sevgi ve teavün, yardımlaşmayı yapıp Bütün hissiyatınızla ehli dünyadan daha şiddetli bir surette meslektaşlarınızla ve dindaşlarınızla ittifak ediniz. Yani ihtilafa düşmeyiniz. Yani ittifak etmeyi insanlar çoğu kez herkes kendi tarzını bıraksın da bir tek hizmet metodunda birleşsin. Öyle değil canım. Yani ihtilaf etmemek şeklindeki bir ittifaktan bahsediyor Bediüzzaman. Hangi cemaat, hangi tarikat, hangi grup, hangi usul ve metotla İslam'a hizmet ediyorsa yine devam etsin. Ama diğer hizmet gruplarının aleyhinde de bulunmasın. Mesele bu. Aleyhte bulunduğu zaman ihtilaf başlamış oluyor. Böyle küçük meseleler için kıymettar vaktimi sarf etmektense o çok kıymetli vaktimi zikir ve fikir gibi kıymettar şeylere sarf edeceğim deyip çekilerek ittifakı zayıflaştırmayınız. Çünkü bu manevi cihatta küçük mesele zannettiğiniz çok büyük olabilir. Bir neferin bir saatte mühim ve hususi şerait, hususi şartlar dahilinde nöbeti bir sene ibadet hükmüne bazen geçmesi gibi bu ehli hakkın mağlubiyeti zamanında manevi mücadele mesailinde, manevi cihat konularında küçük bir meseleye sarf olunan senin kıymettar bir günün o neferin, nöbet tutan askerin o saati gibi 1000 derece kıymet alabilir. Bir günün 1000 gün olabilir. Madem liveç lillah'tır, yani sırf Allah rızası içindir, o işin küçüğüne büyüğüne, kıymetli ve kıymetsizliğine bakılmaz. İhlas ve rıza ilahi yolunda zerre yıldız gibi olur. İhlas ve Allah'ın rızası yolunda zerre kadar hizmet yıldız gibi değerli, büyük olabilir. Çok güzel bir cümle şurası. Vesilenin mahiyetine bakılmaz, neticesine bakılır. Vesilenin mahiyetine bakılmaz, neticesine bakılır. Madem neticesi rıza ilahidir ve mayesi özü ihlastır, o küçük değildir, büyüktür. Onun için merhum Zübeyir Gündüzalp ağabey ki Bediüzzaman Hazretlerinin Nur'un kumandanı dediği ve kainatı değişmem diye tarif ettiği o büyük insan, Nurculuk tarihinde 1950'de Bediüzzaman ve Risale-i Nur'ları Ankara Üniversitesi'nde kalabalık bir kitleye ilk konferans veren kişi. Müteaddit kereler vermiş. Vefat edene kadar da bu davanın hizmetkarlığını yapmış. Orada konferans verirken vefat ettiği İstanbul Süleymaniye'de Kirazlı Mescid Sokak var. 46 nolu daire, burası Nur Medresesi'ydi. Orada vefat etti. Yani oranın tuvalet taşını temizlemeyi konferans vermekten farklı görmüyor. Yani o da büyük hizmet, bu da büyük hizmet. Çünkü işin içerisinde Allah'ın rızası olduğu zaman vesilenin mahiyetine bakılmıyor. O da büyük, bu da büyük. Çünkü neticesi rıza ilahi. Bunu önemsemek lazım. Yani bazı hizmetler küçük, bazıları büyük. Öyle bir şey yok. Yani hangi vazife bu hizmette, iman, Kur'an hizmetinde terettüp etmişse yapmamız gereken, onu yaparken madem Allah'ın rızası gözetiliyor, küçüğü de büyük, büyüğü de büyük zaten yani. Öyle düşünmek lazım. Yedinci sebep, ehli hak ve hakikatin ihtilaf ve rekabetleri kıskançlıktan ve hırsı dünyadan gelmediği gibi, ehli dünyanın ve ehli gafletin ittifakları dahi civan mertlikten ve uluv-i cenaptan değildir. Belki ehli hakikat, hakikattan gelen uluv-i cenap ve uluv-i himmet yüksek gayretten ve tarik hakta, hak yolunda memduh olan, övülmüş bir durum olan müsabakayı tam muhafaza edemediklerinden ve naehillerin, ehliyetsiz kişilerin girmesi yüzünden bir derece suistimal ettiklerinden rekabet kerane ihtilafa düşüp hem kendine hem cemaat-i İslamiye'ye ehemmiyetli zarar olmuş. Ehli gaflet ve ehli dalalet ise meftun oldukları menfaatlerini kaçırmamak ve menfaat için perestiş ettikleri reislerini ve arkadaşlarını küstürmemek için zilletlerinden ve namertliklerinden, hamiyetsizliklerinden mutlak arkadaşlarıyla hem deni, aşağılık ve hain ve muzur zararlı olsalar dahi halisane ittihat, hem menfaat etrafında toplanan ne şekilde olursa olsun şerikleriyle, ortaklarıyla samimane ittifak ederler ehli dünya. Samimiyet neticesi olarak istifade ederler.
İşte ey musibetzede ve ihtilafa düşmüş ehli hak ve ashab hakikat, hakikat sahipleri, bu musibet zamanında ihlası kaçırdığınızdan ve rıza-i ilahi, Allah'ın rızasını münhasıran gayi maksat yapmadığınızdan ehl-i hakkın bu zillet ve mağlubiyetine sebebiyet verdiniz. Ya. Umuru diniye ve uhreviyede, yani dini ve ahirete müteallik işlerde, hizmetlerde rekabet, gıpta, haset ve kıskançlık olmamalı. Çok önemli bir nokta bu. Hiçbir zaman diğer cemaatleri kıskanmak olmadığı gibi aynı meslek üzerinde hizmet veren dava adamları da birbirini kıskanmasına gerek yok. Allah Allah. Çünkü birlikte yapmış olduğumuz hizmetlerin sevabı aynı ortak sevap havuzuna döküldüğü ve oradan da hepimizin amel defterine geçtiğine göre ben seni niye kıskanayım? Sen beni niye kıskanasın? Öyle değil mi yani? Kıskançlık, rekabet, haset, hatta gıpta, çekememezlik aynı davada hizmet veren dava erlerinin arasında katiyen olmamalı. Çünkü kıskançlık ve hasedin sebebi, yani insan niye kıskançlık yapar? Onun da bir sebebi var. O da şu: bir tek şeye çok eller uzanmasından ve bir tek makama çok gözler dikilmesinden ve bir tek ekmeği çok mideler istemesinden müzaheme, birbirine zahmet verme, münakaşa, müsabaka sebebiyle gıptaya, sonra kıskançlığa düşerler. Şimdi özellikle Risale-i Nur davasında bu iman ve Kur'an hizmetinde belli bir makam yok ki onun için rekabet, kıskançlık, haset olsun. En büyük makam hizmetkarlık. Daha ötesi yok. Yani hizmetkarlık için birbirine rekabet etmeye, kıskançlık etmeye hiç ihtiyaç yok. Yani çünkü hizmetin alanı geniş. Herkese hizmet edecek kadar alan var burada yani. Filan yerde bir makam var. Onu ele geçirmek için aramızda münakaşa edelim. Yok ki makam kıskançlık olsa, rekabet olsa. Dolayısıyla bu iman ve Kur'an hizmeti olan Risale-i Nur davasında eşit şartlarda aynı hizmete baş koyan, emek veren insanlar birbirlerinin varlığıyla iftihar etmesi lazım. Değil mi? Yani senin Allah'ın sana verdiği kabiliyetlerle yaptığın hizmetler benim, bana verdikleri yaptığın hizmetler senin zaten. Değişen bir şey yok. Onun için birbirini candan, yürekten sevmesi gereken insanların Bütün bu derslere rağmen eğer hala rekabet ediyor, kıskançlık ediyor ve çekememezlik yapıyorsa o zaman kendi ihlasını gözden geçirmesi lazım. Başka çaresi yok yani. Yani dışarıdan nasihat çekmeyle düzelecek bir iş değil bu. Kişi kendi dünyasında kendi ihlasını, samimiyetini, Allah rızası meselesini bir gözden geçirmesi lazım. Kontrolden geçirmesi lazım. Varsa eksiği, kusuru, Ya Rabbi beni affet, beni tam ihlası muvaffak kıl diye dua ederek bu iş olacak. Yoksa gel sana biraz ihlas dersi vereyim. Böyle olmaz o iş. <coughs> Dünyada bir şeyi vahide çoklar talip olduğundan ve dünya dar ve muvakkat olması sebebiyle insanın hadsiz arzularını tatmin edemediği için rekabete düşüyorlar. Bir daha okuyalım burayı. Dünyada bir tek şeye çoklar talip olduğundan ve dünya dar ve muvakkat geçici olması sebebiyle insanın hadsiz arzularını bu dünya tatmin edemediği için rekabete düşüyorlar. Fakat ahirette tek bir adama 500 sene mesafelik bir cennet ihsan edilmesi. 500 sene mesafelik cennet. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri dini hizmetlerde ahiretle alakalı meselelerde rekabet, kıskançlık olmaz derken ahiret diyarının sonu ucu bucağı yok ki. Dar değil dünya gibi. Rekabete, kıskançlığa düşürecek bir şey söz konusu değil derken burada önemli bir dipnot var haşiyesinde. Mühim bir taraftan ehemmiyetli bir sual. Rivayette gelmiş ki cennette bir adama 500 senelik bir cennet verilir. Hadis-i şeriflerde söyleniyor bu. Bu hakikat aklı dünyevinin havsalasında nasıl yerleşir? Soru bu. El cevap, nasıl ki bu dünyada herkesin dünya kadar hususi ve muvakkat bir dünyası var ve o dünyanın direği onun hayatıdır ve zahiri ve batını duygularıyla o dünyasından istifade eder. Güneş bir lambam, yıldızlar mumlarımdır der. Başka mahlukat ve ziruhlar bulunmaları o adamın malikiyetine mani olmadıkları gibi bilakis onun hususi dünyasını şenlendiriyorlar, zinetlendiriyorlar. Yani dünya bir tane ama insanlar sayısınca dünya kadar geniş hususi dünyamız da var. Öyle değil mi yani? Diğer insanların olması, diğer canlı mahlukatın olması o hususi dünyamıza zarar vermiyor, şenlik yapıyor, daha zenginleştiriyor. Aynen öyle de Fakat binler derece yüksek her bir mümin için binler kasır, saray ve hurileri ihtiva eden, içinde bulunduran has bahçesinden başka, cennette her ehli imanın özel cennetinden başka, umumi cennetten 500 sene genişliğinde birer hususi cenneti vardır. Yani nasıl ki mesela insanın diyelim ki bir dönüm arazi içerisinde bir villası olsa özel bahçesi olur değil mi? Fıskiyeleri, havuzları, arkları, çiçekleri filan. Bir de herkesin gidebildiği ortak mesire alanları var. Milli parklar var değil mi? Şimdi yapılan millet bahçeleri gibi. Başka insanlar da geliyor. Gelsin daha iyi işte. Birlikte mangal yakıyor millet. Daha keyifli oluyor değil mi? Tek başına gidip de orada mangal yenmez bile yani. Dolayısıyla cennette her ehli imana özel cennetinden başka 500 sene genişliğinde milli parklar gibi genel cennetten de hususi cennetler verileceği hadis-i şerifle haber vermiş. Derecesi nispetinde inkişaf eden hissiyatıyla, duygularıyla cennete ve ebediyete layık bir surette istifade eder. Başkalarının iştirakı onun malikiyetine ve istifadesine noksan vermedikleri gibi kuvvet verirler ve hususi ve geniş cennetin zinetlendiriyorlar. Bu mesele önemli. Bunun üzerinde biraz daha durmamız gerekecek. Ama vaktimiz bittiği için şimdilik burada bırakalım. Kaldığımız yerden bir sonraki dersimizde inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.